Evet arkadaşlar, SsangYong Bayi'deyiz. Denizli Tuncaran Otomotiv'de. Burada da yakışıklılık abidesi bir Koreli var. Torres. Gerçekten baştan aşağı harika gözüküyor. 20 inç jantları, 4x4 versiyonu bu araç bu arada. Yani her şeyle gerçekten araç efsane duruyor diyebilirim. İçinin tava döşemesi de gerçekten ambiyans aydınlatmalarıyla beraber mükemmel olmuş. Hocam bu ekran komple ekran mı, hayalet ekran yoksa bu gerçekten bu kadar küçük mü duruyor? Şuradaki olduğu gibi.
Hayalet ekran yok. Şu alanlarda.
Ekranı kaplıyor değil mi? Ha tamam, süper.
Burayı tamamen kaplıyor aynen.
Dedim öyleyse rezillik yoksa.
Yok yok.
İyi bari.
Şöyle çalıştırayım hatta görün. F1 vites kolları aynı şekilde.
Evet onu gördüm, o da çok iyiymiş. Aynen, güzel. Çok iyi. Dokunmatiği nasıl, bir dokunsana. Şeyi takar mısın kanka sana zahmet? Arka parka bir kamerayı göreyim. Güzel. Çok net. Bak buradan kazandı.
Güzel de kullanın.
Bu SVM'ninkiler ne öyle ya?
Klima ekranına dokunduğum zaman ayrıyetten buraya ekrana da yansıtıyor.
Aa, çok iyi.
Koltuk ısıtma ve soğutma.
İkisi de var.
Evet.
Çok güzel.
Şu an bakın şişirdi.
Çok güzel. Otursana bir hanım.
Şu an şişirdi yani şeyi.
Çok iyi, çok iyi. Ekran değişiyor mu? Başka fonksiyonları var mı?
Yok, tek ekran aynen.
Sabit. Olsun, güzel. 0 yüzü kaç diyor?
10 saniye olması lazım.
10.
10.5 olması lazım.
Bura araç nereden baksam 1.6 var değil mi? 1,5 tonun üzerinde gibi sanki.
1.5 tonun üstünde.
Üstünde değil mi?
1650 kilo olması lazım.
Çok iyi. Arka. Şu an koltuk sana göre ayarlı değil mi?
Aynen öyle abi.
Abi çok güzel.
Ben gayet de rahatım yani.
Bak.
Hatta biraz daha öne alabilirim diğerine.
4 parmak mesafem var. Boyun kaç senin?
1.85.
1.85 çok iyi bak. Bir tık daha geri alabilirim diyorsun. Bu harika yani.
Alçak yükseklik var.
Baş mesafesi.
Şöyle yükseltebilirim aslında ben bunu.
Baş mesafesi de efsane.
Ayrıca bunda SOS de var.
Ha evet.
Herhangi bir kaza durumunda biliyorsunuz zaten.
Tabii o artık yeni araçların birçoğunda gelmeye başladı.
Aynen. Avrupa'da yasası, yeni yasa çıkarıyor.
Hı hı.
Artık tüm araçlarda olması gereken bir şey yeni üretimde.
Tabii zaten bir şey duydum ben, doğru mu?
Aynen.
Temmuz'dan sonra güvenlik paketi olmayan bütün araçlar satılmıyor.
Temmuz'dan sonra. Aynen öyle.
O yüzden deli gibi indirim yapıyor şu an firmalar diyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Da Torres tabii ilgilendirmiyor o konu. Çok güzel.
Ayrıca bagajı buradan da açıp kapatabilirsiniz. Direksiyonu Kısımda AWD Lock'tan 4x2'den 4x4'ü de alabilirsiniz ayrıca.
Çok iyi.
Şöyle kaydıralım. Sürüş modlarımız sport, normal ve kış modu olarak 3 farklı sürüş modu var.
Oo.
Auto hold sistemi mevcut. Park sensörlerini buradan devre dışı bırakıp aktif hale getirebilirsiniz.
Hı hı.
Yokuş iniş desteği aynı şekilde.
Süper. 4 çarpısı sürekli 4 çarpı mı? Kendini devreye sokup çıkarabiliyor musun?
Devreye sokup çıkarabiliyorsunuz.
Aa süper.
Aynen öyle.
Süper. Şu an kapattı.
Şu an kapattım.
Şu an açtı.
Şu anda da açık.
Süper. Süper abi. Araba çok güzel gerçekten. Parasını hak ediyor. Sonuna kadar. Ne kadar bu aracın fiyatı şu an?
Şu anda 2 milyon 130 TL.
2 milyon 130.
Normalde 2671 TL takas ve finansman desteği adı altında.
4 çarpı 4'ü olduğu için 2 milyon 130.
Aynen öyle.
Normal 4 çarpısının ikisini alırsam 1910.
Aynen öyle. 1910.
Çok iyi abi.
Evet abi.
Çok çok iyi.
Arka koltuk ısıtmalar cam açıp kapatma tuşunun hemen üstünde.
Ha gördük onu, baktık az önce, evet. Kapı içleri de güzel. Gözler geniş yani. Kapı içi gözleri de bayağı geniş. Şurada piyano bilek detaylar. Yumuş yumuş zaten bak arkada. Arka fena değil. Arka bir tık daha yumuşak olabilirmiş ama bak kapı üstleri.
Şöyle iç ambiyans aydınlatmanın rengini değiştirebiliyorum.
Aa çok iyi.
RGB.
Çok iyi, çok iyi.
Buradan da otomatik olarak kişisel hale de getirebiliyorsunuz.
Çok güzel. İşte bir eleştiri sunroof, onu da güvenlik diyorlar, anlarım. Güvenlik maksatlı değil diyorlarsa anlaşılır ama cam tavan olsa tabii daha güzel olurmuş ama.
Daha farklı olabilirdi, aynen öyle.
Kesinlikle. Bir de şimdi üç döşemeyi birazcık koyu yapmış ya. Hafif bir klostrofobiklik veriyor. Böyle açık döşeme yapsa daha güzel olurmuş ama.
Abi aksine sen o şekilde bir herkes de evet çok bayılıyor.
İnsanlar da bunu seviyor değil mi ama? Evet.
Yani elektriklisinin içini görüyorlar. Adam diyor ki ya keşke taba renk bunda da olsa diyor.
Siyah olsaydı. Doğru. Yok, tabayı beğendim. Taba zaten benim en sevdiğimdir.
Evet evet.
Ben sadece tavan döşemesini diyorum. Hani açık olsa diyorum.
Anladım.
Karanlık gösteriyor.
Yani bir doğru.
Anladın mı? Beyaz olsa tavan döşemesi efsane olur.
Anladım anladım. Evet.
Yoksa taba kesinlikle harika.
Şuradan başlasaymış dediğin gibi
Evet. Bak arkada oturana birazcık karanlık geliyor alan.
evet
Onu Allah'tan sunroof var. Bir tık şey yapıyor hani azaltıyor o klostrofobik alanı ama bir tık açık döşeme olsa daha mükemmel olurmuş aracın içi.
aydınlatıyor biraz.
Çok çok güzel araç. Fiyatı da çok uygun. Harbiden 1 milyon 900 efsane bir fiyat.
Fiyat olarak çok çok iyi. Şu an
Bak bir de şey, bu üçüncü bölge hava yerinde şey yok herhalde değil mi? Ayarlayamıyorsun bak, o da kötü.
ayar yok. Aynen sadece önünü.
İşte bak bir de o kötü. Ya bunu da niye diyorum kötü anlamda?
Evet sadece önünü ayarlıyor.
Rakipleriyle kıyasla diyorum, anladın mı?
Aynen öyle.
Rakiplerinde var, bunda niye yok diyorum. Mesela SVM'nin o spor arabasında da neydi o? G10 muydu?
SVM G01 FT.
G01'de. Abi her şey var.
Dikiz aynası karartmalı değil otomatik ya. O ne abi, gözünü seveyim, her şeyi koymuşsun yani. Bir tane dikiz aynası karartmalı koyamadın mı?
Bak. Torres elektrikli de ilk teslim edilen araçlarda onların da dikiz aynası karartmalı değil.
Harbi mi diyorsun?
Şimdiki teslimatlarda artık evet, gelenler de karartmalı.
Bak bunlar karartmalı direkt. Otomatik. Bak çok saçma ya.
Arka makam perdeleri yoktu, var. Mesela bunda da arkalarda makam perdeleri yok.
Evet. Aynen öyle. Çok güzel araçlar. Satılır. Bu fiyata alınır. Bunun rakipleri kim?
Alınır abi, alınır. Yani Citroen, Chery, ama ben bu arabayı hiçbir zaman Chery ile kıyaslayamam abi.
Chery'nin kesinlikle kıyaslayamazsın. Malzeme kalitesi olarak bir kere çok çok üstünde.
Aynen öyle.
Test etmedim, bilmiyorum. Yol sesi nasıl? Rüzgar sesi nasıl?
Harika.
Onları bir...
Motor sesi yok yani.
Yol sesi yok.
Motor sesi yok. Yol sesi yok.
Çok iyi.
Çok iyi.
O çok iyi.